I really, really, really wanna zig a zig ah. Everybody down the line, it's all
Nasıl bulacağız onları? Ben nereden bileyim? Lazım. Tamam. Ya ne suçum vardı? Ya ne suçum vardı benim? Çok suçum var küçük hanım. Ya ne suçum var benim? Otur bakalım. Evet. Kaldık baş başa. Yazık. Gerçekten de yazık anne. Seni haberlere çıkartacağım. Canıkom. Burada bir sürü şey var terk edilmiş. Bu yüzden ben haberci olacağım. Sen de konuşacaksın yardım edin diye. Tamam mı? Ya da sana bir doktor olayım. Evet ya, sana bir doktor lazım. Ne doktoru? Gel. Ne yapıyorsun ya? Gerçekten sana bir doktor lazım. Şu üstü çocuklarıma ayırıyorum canım. <clears throat> Evet. Şimdi senin paran falan yok değil mi şimdi? Yok, ne istiyorsun? Evet, tamam o zaman küçük hanım. Seni bugünlüğüne burada bırakacağım ve hatta sen benim evimi süpüreceksin. Gel bakalım. O senin evin değil ki. Benim evim. Dur bakalım, elimde yapıyorsun. Aha dur. Kaçacağım şimdi. Dur. <clears throat> Sana şimdi çöpten bir oyuncak bulmam lazım ve bu. Evet. Bunlar ne? Oo, yemek buldum. Kendime de şapka buldum maşallah bana. Gireyim. Kapatayım. Evet kız. Bakın çocuklar, size şöyle oyuncaklar buldum. Vay canına anne. Evet canım, sana da sana değil hatta bize. Şöyle. Tamam. Şu kartonu da bari sen ye. Ya ne yapıyorsun? Aa, külahmış. Ne külah mı? Ya acıktım ama ben. Lütfen yardım edin. Bir yere gitmeye çalışma. Zaten açamazsın. Yardım edin. Yardım. Bitirdim. Tamam. Gel bakalım sen benimle.
Tamam. Şimdi sana çok güzel bir yemek vereceğim. Ne? Gel bakalım. Ay, bu iğrenç kokuyor. Elindeki tuttuğun şey de ne öyle? İzle ve gör. İşte yemeğin nasıl? Nasıl yemeğin? Güzel değil mi? Sonracığıma sana en korkunç yaratığımızı vereceğim. O ne? O ne? O ne? Evet. Tamamdır küçük hanım. Korkuyorum abla ben. Korkarsan kork, ne yapabilirim? Hadi gel bakalım. Ay gide gide şu sevimli şeyi mi korkuyorsun yani? Hadi kuzum ye bakalım şunu. Ya ne yapıyorsun? Kusacağım. Hayır kusamazsın. Kusacak çöp yok. Aa şurada var. Hayır izin vermiyorum. Orası bizim çöpümüz. Şimdi şunu senin üzerine salalım. Ya yapmayın. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Şundan mı korkuyorsun ya? Gerçekten bu kadar korkak bir kız görmedim. He he. Neyse bu kadar seni ağlatmak yeter. Ne güzel sinirini bozduk. Ailenden ayırdık seni. Şimdi dilenecek. <laughs> Şu neymiş bakayım. Of buralarda da işe yarayacak bir şeyler yok. Evet şunu alayım. Ah, neyse bunlar var en azından bize. Şu üstü de kızıma giydireyim. Şşt kızım efendim. Al sana üst. Oo çok güzel. Ama ben bu üstümü daha çok seviyorum. Peki. Şu üstte bizim değerli yerlerimizde kalsın. Dileneceksin sabah. Sen burada uyuyacaksın. Biz de yukarı çıkacağız değil mi kızlar? Evet. Hatta sen niye bizim yerimizde uyuyorsun? Aa, şunda uyu. Bay bay. Hiçbir şeyimizi çalamazlar. Evet kızlar. Yani çocuklar uyuyabilirsiniz. Gelin siz bu şunda uyuyun. Tamam. İyi geceler. İyi geceler.
Ben de şu maskemi çıkartayım ve kızı her zaman kontrol edeceğim. Aslında bana iyi geceler değil. Evet. Hemen gitmem lazım. Şunu şöyle koyayım. Acaba çocuk ne yapıyor? Çıkacağım. Dur bakalım. Seni dilenmek için buraya götüreceğim. Akşamları da korkarsın artık. Uyur musun, ne yaparsın bilmiyorum. Sakın kaçmaya şey yapma. Ben de tam yanında elini sımsıkı tutuyor olacağım. Günaydın millet. Ah, küçük kız uyumuş tabii ki de. Seni şimdi burada böyle uyurken dilendireceğim. Şu yanda da onu izleyeceğim. Aa, yazık. Yazık ya. Ay. Var ya, ne olmuş bu kıza? Yazık, çekilin. Al bakalım küçük kız. Oh, benim bu fakirlerle bir işim yok. Benim de. Ya yazık ya. Ona bu bebeği verelim mi? Ya küçücük çocuk nasıl bakacak ona? Ben nereden bileyim be? Aa, şurada bir kız var. Merhaba, ben bu bebeği size vermek istiyorum. He, nasılmış? Erkek mi kız mı bu? Bu erkek. Ha, tamam. Ver. Bay bay. Ne oldu bana? Hala buradayım değil mi? Aa, paya vermişler. Anneme götüreyim. Dur, buradayım. Gel. Bebek verdiler bana. Biliyor musun? Görüyorum. Umarım ona iyi bakarsın. Tabii ki de normal sizinki gibi bakacağım. Yine mi bebek? Yeter artık. Bir şey yok kızlar. Ver şu parayı. Sadece bu kadarcık mı para alabiliyorsun ya? Neyse, bu bebeği satarak para alabilirim. Ve seni de belki satarım. Ya lütfen yapma. Yapacağım. Niye yapmayayım? Tamam. Bu bebeği satmayacağım ve gizli yerime koyacağım. Merhaba ufaklık. Al bakalım. Patron. Sağ ol. Evet. Şimdi sen burada uyu bakalım. Uf neyse, o neyi yine aynı davranacak seninki gibi, sen biliyorsundur. Neresi? Ya bilmiyoruz ama buralardan geliyor bir şeyler. Ha.
Yine aynı yer olmasın Allah'ım. Ay burası da ne kadar pis pis çöplüktür. Buraya çoğu kişi gelmez de bazen çöpler için geliyorlar. Evsizler geliyor buraya. Ay, açalım bakalım. Tık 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 tık. Olamaz. Polisler senin yerini buldu. Hayır, hayır, hayır. Olmamalıydı bu. Çocuklar çabuk saklanmamız lazım. Dur. Ah. Şapka takacağım. Şunu takacağım. Tamam. Çocuklar siz de hemen bir yere saklanın. Üst kata çıkın. Tamam. Yeter artık ya, polisler gelip gelip duyuyor. Burası. Tamam. Açtım. Burası polis bey. Tamam. Aa, benim şeyim çocuğumun pijaması. Evet bu Lia'nın pijaması. Tamam. Lia. Lia kızım. Kardeşim. Evet bulundu. Siz de hırsız olmalısınız. Hayır ya, ben onu iyileştiriyorum. Allah Allah. Oradaki kaçıran kişi onun canını acıtmış. Hayır. Bakın. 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 Evet o bu. O hırsız bu. İnanmıyorum. O hırsız olamazsın. Sen yine aynı hırsızsın. Evet. Al buldu. Of. Of. Çocuklar nerede? Bebek bile almış. Allah'ım ya Rabbim. Bu bebeği kimden aldın? Üf, sana ne? Aa, ne? Çekil. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Alın şu bebek de sizde dursun. Hadi gidiyoruz. Kızım ya. Bu bebeği ne yapacağız? Ama ben onu sahiplenmek istemiyorum. Daha yeni Lia'yı doğurdum la. Neyse biz bunu burada bırakalım. Tamam mı? Suçlu falan değiliz valla. Hadi gidelim. He kızım pijaman al. Şu fakir üstünü giyme. Hadi gidelim. Of sana kavuştuğuma o kadar sevindim ki. Ben de o kadar eziyet yedim ki. Evet ya biz bahçede çok şeyler yaşadık. Biz de çocuklar biz de.